Mid al.
Cemit mi alayım?
Mid Yasuo al.
<laughs> Hayda.
Lan niye olmuyor? Her oyuncu en az bir öncelikli konum seçmeli.
<laughs> Lan ya ya çünkü mid seç, mid mid.
Niye olmuyor?
Heh, ikinci mid yap şimdi. Abi tutuştur ışınlanmayla girme şu oyuna.
Allah belanı versin ya.
Niye öyle dedin ki?
Lan oğlum mid yapsana şunu.
Abi nasıl mid yapılıyor? Hangisi mid?
Oğlum onun.
Allah Allah.
Lan karakterin altında lan. Abi gene gitti Pantheon yaptı adam, çıldıracağım. Lan niye Pantheon yaptın?
Dur. Seni seçtim abi.
Adam adam Master'da Flash'ı D'de kullanıyor, Pantheon'da F'de kullanıyor bu arada.
Oh, oh, oh. Lan niye olmuyor? Niye niye?
Oğlum bak oğlum hani Zed'in altında heh, birinci konum tercihleri fa- lan birinci konumunu değiştir biriniz.
Aha. Aa. Ben kardeşim orman boş.
Ege ikinci oğlum sen ilki A D C ilki mid lane yapsan ilki.
Allah Allah.
Lane yap ilki. İlki mid lane yap.
Miss Fortune al.
Tam tersi yap.
Miss Fortune al.
Ege hadi artık hızlı hızlı. Ya ikinci A D C yapma şunu yapma bak.